Açıklamalarına bir cevabınız var mı? Bir şey söyleyecek misiniz?
Eşimin açıklamalarına bir cevabım olsa bile sizler gibi saygın gazetecilerin bir kadının duygusal açıdan en zayıf olduğu bu kriz anını yayınlamak gibi bir gaflette bulunacağını düşünmüyorum.
Gidelim.
Evet, Cemre Kayabeyli'nin açıklamaları üzerine eski belediye başkanı Çelebi Kayabeyli'nin de sözlerini duydunuz. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Takipte kalın.
Sana anlatmaya çalıştım ama işte görüyorsun halimizi.
Yani ben bu kadarını beklemiyordum.
Ne kadarını bekliyordun? Ne olmasını umuyordun? Şimal büyük bir travma geçiriyor. Bu ani değişimler, hezeyanlar doğal.
Doğru ama ya ben sadece yapabileceğim bir şey olur diye belki.
Sağ ol ama bir süre, hatta uzunca bir süre yalnız kalması ve bu durumu kabullenmesi gerekiyor. Onun için yapabileceğin en iyi şey onu kendisiyle baş başa bırakmak olur.
Ömer! Ömer durur musun? Dursana bir dakika.
Efendim Rüyacığım söyle.
Asıl sen söyle, nereye gideceksin, ne yapacaksın?
Bu nasıl bir soru ya? Onu bulmaya gideceğim tabii.
E sonra? Nasıl kapatmayı düşünüyorsun bu meseleyi?
Affedersin, oradan baktığın zaman haydut gibi mi görünüyorum? Böyle iki lafı bir araya getiremeyen, bir problem olduğu zaman gidip sadece karşıdakinin ağzını burnunu kıracak birisi miyim ben?
Ya öyle demek istemedim ama.
Aması ne?
Ya baksana şu haline. Ya İskender'in adını duyduğundan delirdin, lafın ortasına kalktın gittin. Ayrıca bu ayakkabılarla koşmak ne kadar zor biliyor musun?
Koşma o zaman Rüya, koşma.
Keyfimden değil herhalde.
Neden peki?
Avukatınım çünkü. Ayrıca başına bela alacaksın belli.
Bak ne güzel söyledin. Bela alacaksan ben alacağım. Ortada bir mesele varsa benim meselem. Lütfen müdahil olma. Lütfen.
Lütfenmiş.
Benim. Ne yaptığını sanıyorsun sen? İskender anlasaydı halimiz ne olurdu düşünebiliyor musun? Bir tek hatanla nasıl bir felaket? Tamam, önemli değil, bırak. İyi misin? Geç şuraya otur. Ne oldu İskender, ne yaptı sana?
O beni öldürdü.
Ne demek bu?
Beni bu hale o getirdi. Yangın gecesi kendisini kurtarabilmek için beni ateşe attı.
Nasıl ya? Emin misin? Çünkü İskender...
O öyle biri değil mi diyeceksin? Sadece o değil ki. Hepsi. Önce kadınlar ve çocuklar derler ya. O yangına kadarmış. Değil bizi kurtarmak, üstümüze basıp geçtiler. Şimal nasıl öldü sanıyorsun? Onu da beni çiğnemiştir.
Tamam yeter. Yeter.
Sen duymaya dayanamıyorsun. Ben o cehennemi yaşadım. İskender oradan sağ kurtuldu. Ben orada öldüm.
Cemre.
Bir saniye müsaade edebilir misiniz bana?
Ne oldu? Nereye götürüyorlar?
Darp raporu için hastaneye sevk ettiler.
Ha doğru, tamam. Bir şey oldu zannettim.
Nasıl, ne gibi?
Ay ne bileyim şimdi içeride ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Bu Çelebi bir şikayette bulunmuştur falan filan.
Yok, daha bulunmamış. Ama yani ilk fırsatta bulunacaktır. Ne dedi? Bir şey dedi mi arkamdan?
Yok. Bizimle muhatap bile olmadı beyefendi. Ama sen dur. Bu iş ortaya bir çıksın. Önce annesinden sonra bütün kadınlardan özür diliyorum diyerek gelip gazetecilerin ayağında ağlayacak bu herif.
Bir özürle sıyrılamayacak bu işten.
Cezasını çekecek.
Aynen.
Cemre Hanım, sizi bekliyoruz.
Tamam, affedersiniz. Ben gidiyorum.
Tamam gidin, ben geliyorum arkadan zaten.
Hiç zahmet etme.
Cemre ne zahmeti, gidin hadi geliyorum ben. Hadi.
Tamam, pardon.
Tekrar gelmez değil mi?
Bir çaresine bakacağım. Zaten bir süre gelmeyecek. Onu olabildiğince uzak tutmak için elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Yapmaya çalışmayın Tomris Hanım. Yapın. Onu bir daha asla görmek istemiyorum.
Tamam.
Yüzsüz. Bir de gelmiş bana diyor ki... Bilsem böyle yapar mıydım? Benim de içim parçalanıyor. Adam beni ölüme terk etti.
Tamam.
Arkasına bile bakmadı.
Biliyorum, tamam, sakin ol.
Ardına dönüp sakin falan olmayacağım. Olmayacağım. İstemiyorum. İstemiyorum. Beni bu hale getiren adam sokakta elini kolunu sallaya sallaya geziyor.
Tamam.
Geçmiş bana sakin ol diyorsun. Olamam.
Tamam, özür dilerim.
Olmayacağım.
Özür dilerim.
Olmayacağım.
Özür dilerim lütfen. Tamam. Tamam lütfen.
Olmayacağım.
Tamam. Tamam haklısın. Öyle demek istemedim. Uzan. Al. Uyumak sana iyi gelecek. Dinlenmelisin. Hadi. Al şunu yavaş. Ver. Uzan. Birazdan geleceğim yanına. Şimdi uyuyup sakinleşmeye çalış.
Merhaba. Affedersiniz. Merhaba.
Buyurun.
Ben İskender Bey'le görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Randevum yok da benim geldiğimi söylerseniz görüşmek isteyecektir.
İmkansız, randevusuz görüşemezsiniz.
Ömer Ataycı geldi deyin ya, sever beni.
Dediğim gibi randevusuz görüşemezsiniz, mümkün değil.
Mümkün değil diyorsunuz.
Tamam. Ne yapalım? Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İsko! Korkma gel aşağı gel muhabbet edeceğiz. Unutmuşum birader. Sende korkusu var değil mi? Oğlum sen sevdiklerini yangının ortasında bırakıp kaçacak birisi ha bu İsko.
Hemen gönderin şunu. Gönderin şunu.